İçinde bulunduğumuz bu dünya koronadan başka bir şey düşünemiyor artık uzunca bir süredir. Yerkürenin dört bir tarafında hayatımızı adeta felç eden, elle tutulup gözle görülemeyen bir virüse karşı mücadele gün geçtikçe yeni tedbirleri de beraberinde getirmeye başladı. Türkiye'de toplumda aylardır uygulanan tedbirlerin işe yaramayıp yaramadığı yüksek sesle artık geniş kesimlerce tartışılmaya başlarken Avrupa ülkeleri ve özellikle de Almanya'da her şey sanıldığı kadar güllük gülistanlık görünmüyor. Hatta Almanya yeni bir tedbir olarak havayolu trafiğini ülkeye tamamen kapatmayı bile düşünüyor. Ne kadar süreli o bile belirsiz. Bunun ayrıntısına birazdan girelim istiyorum. Ama önce Almanya'dan genel bir korona tablosu çıkartmaya çalışalım. Bundan tam bir yıl önce ilk virüsün Bavyera eyaletinde gözlendiği ve bu konudaki basın açıklamasının tam 365 gün önce gece yarısı, yani bugün saat 23.49'da Münih'te yapıldığı Almanya'da geçen sene bugünlerde pandeminin bu kadar etkili olacağını da elbette toplumda hiçbir kesim hesaplayamamıştı. Sokaktaki vatandaştan devletin zirvesine kadar toplumun tüm katmanlarında işte bu salgının kısa sürede aşılabileceği inancı genişti. Ancak yapılan hesaplar hiç de öyle olmadı. Bir yıl sonra bugün Almanya'nın korona bilançosunu hatırlama bağlamında şöyle bir özetleyelim isterseniz. Geride kalan bir yıl içinde 50 bin kişi Almanya'da hayatını kaybetti. Ülke genelinde 2 milyonu aşkın korona vakası tespit edildi. Bir gün içinde rastlanan korona vaka sayısı 30 bin sayısı ile ilk kez 18 Aralık 2020 günü yaşandı ve istatistiklere de böyle geçti. Koronadan ilk ölüm olayı 9 Mart günü Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yaşandı. Mart ayından itibaren tüm kültür, sanat ve spor projeleri askıya alındı ve kısıtlayıcı tedbirler toplumsal yaşamın daha fazla katmanında genişleyerek bugünlere kadar da uzana geldi gözlediğimiz gibi. Kimi kesintilere rağmen okulların, eğitim yuvalarının büyük ölçüde kapalı kalması olayı 4 Nisan 2020 tarihinden bugüne kadar devam ede geldi ve Almanya eğitim alanında bir ilke de işte bu sorunlu süreçte imza atmış oldu.
27 Ocak 2021 tarihi itibarıyla, yani bugün itibariyle diyelim, 1.990.889 insan birinci korona aşısını vurdurmuş oldu. 27 Aralık'tan bugüne değin yaklaşık 318.674 kişi ise ikinci korona aşısını aldı. Evet, korona istatistiklerini işte böyle sürdürmek ve genişletmek mümkün. Ancak Alman hükümetinin de giderek yönetsel bir çaresizlik sergilemeye başladığı da gözleniyor. Ve dün federal parlamentoda yapılan özel oturumda Başbakan Angela Merkel bile süreçte bazı hatalar yaşandığını itiraf etmek zorunda kaldı. Muhalefet partilerinin federal koalisyona yönelik eleştirilerini yükselttiği Berlin'deki bu genel kurulda ayrıca tepkilere rağmen yeni kısıtlayıcı önlemler de gündeme gelmedi değil. Hükümet adına yapılan konuşmalarda tedbirlerin kaçınılmaz olduğu görüşü öne çıkarken, aksi takdirde 14 gün öncesindeki daha beter koşullara dönmek de an meselesidir gibi önemli uyarılar da göze çarptı. Bu tedbirler arasında haber bültenimize başlarken kısaca değindiğimiz gibi yeni kısıtlayıcı ek önlemlerde bulunuyor diyebiliriz. Bunların başında ise örneğin Almanya'ya hava yoluyla giriş ve çıkışların ülke genelinde tamamen durdurulması gibi ilginç bir öneri de yer alıyor, onu da belirtmiş olalım. Federal İçişleri Bakanı Horst Seehofer bu öneriye destek veren ve öncülük eden isimlerden biri olarak göze çarpıyor ve neden olmasın, aksi takdirde mutasyon geçiren virüse karşı aldığımız tüm önlemler de geçersiz kalacaktır görüşünü savunuyor. Tedbirler arasında ayrıca karayolu ve demiryolu ulaşımında sınır kapılarında kontrollerin, denetimlerin daha da sıklaştırılması da yer alıyor ve özellikle Avrupa Birliği'ne sınır komşu tüm riskli bölgeler listesinde bulunan ülke vatandaşlarına yönelik ek ve oldukça ayrıntılı sağlık testleri de gündeme geleceğe benziyor. Hava ulaşımının kapatılması ancak kargo seferleriyle tıbbi alet, edevat, ilaç sevkiyatına izin verilebilmesi önerisine örnek olarak İsrail'in uygulaması gösteriliyor ve burada da işte bu yasak nedeniyle başarıya erişildiği de özellikle vurgulanıyor.
Eine Generaldebatte im Zeichen der Pandemie und im Zeichen bevorstehender strengerer bundesweiter Kontakt.
Almanya bugün itibariyle koronada birinci yılını doldurmuş olurken bir diğer yıl dönümü ise tarihi ve köklü bir acıyı da içeriyor. Yani Hitler faşizmi döneminde milyonlarca insanın gaz odalarında yakıldığı toplama kamplarının artık ana simgesi haline gelen Auschwitz kampının dağıtılması ve içerideki esirlerin kurtarılmasının 76. yıl dönümü bir kutlamadan ziyade ölenlere saygı niteliğinde anma şeklinde yapılıyor. Pandemi sürecine de denk gelen bu yılki 76. anma yılı için Federal Parlamento'da da bir özel oturum gerçekleştirildi. Eski Cumhurbaşkanlarından Roman Herzog tarafından başlatılan bu gelenek Federal Parlamento'da bu sene 25. kez ve Almanya'da 1700 yıllık bir Musevi yaşamı başlığı altında yapıldı. Anımsanacağı gibi Hitler faşizminin devrildiği 2. Dünya Savaşı'nda takvimler 27 Ocak 1945 gününü gösterdiğinde Auschwitz toplama kampı dağıtılmış ve hala ölümü bekleyen binlerce insan işte o gün esaretten tamamen kurtarılmıştı. Yapılan konuşmalarda Almanya'da ırkçılık ve antisemit davranışlara asla geçit verilemeyeceği belirtildi ve aradan geçen tam 76 yıla rağmen hala bu ülkede Hitler'in düşünsel kalıntısı kimi çevrelerin işte bu toplumda bölücü ve nefret bezeli söylemlere yeltenmesi de ifade edildi. Yahudi düşmanlığına karşı mücadelenin Almanya'da devam edeceğini belirten konuşmacılar, demokrasi çerçevesinde ve yasaların öngördüğü biçimde mücadelede kararlı olunacağının da altını çizdiler.
Aus der Vergangenheit lernen, die Zukunft schützen. Deutschland will diesem Anspruch gerecht werden. Wir wollen nicht vergessen, was geschehen ist, und wir werden nicht vergessen, was geschehen kann.
Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier ise yayınladığı özel bir video mesajında, ülkemizde yaşayan tüm Musevi yurttaşlarımıza yönelik hakaret, tehdit ve dışlama girişimlerine karşı her gün uyanık olmalıyız.
Deswegen liegt mir auch in diesem Jahr daran, mit der Gedenkveranstaltung des World Jewish Congress und des Staatlichen Museums Auschwitz-Birkenau an die Opfer der Shoah zu erinnern.
Bu, Cumhurbaşkanı olarak benim olduğu kadar bu ülkede yaşayan herkesin bir toplumsal ve insani sorumluluğudur aynı zamanda.
Auch wenn wir das in diesen von der Pandemie bestimmten Tagen nur virtuell tun können, ist uns das gemeinsame Gedenken nicht weniger wichtig.
Bu geleceğe yönelik salt bir hedef veya bir istek değil, bugün hemen burada atılması gereken, gerçekten çok ivedilikle atılması gereken bir zorunlu adımdır görüşünü de savundu.
Wir tun es, um die Opfer zu gedenken, aber wir tun es auch für eine gemeinsame Zukunft. Es ist eine Pflicht, aber auch eine Verantwortung. Wir übernehmen sie von jenen, die den Schrecken noch erlebt haben und deren Stimmen weniger werden. Die größte Gefahr für uns alle geht vom Vergessen aus.
Evet, Toplum24 Televizyonu'nun değerli izleyicileri, bugünkü son haberimiz ise İstanbul'dan Gökhan Güneş adlı bir sol görüşlü gencin kimliği belirsiz kişilerce kaçırılıp 5 gün sonra dün serbest bırakılmasına yönelik tepkilerin Almanya boyutunu içeriyor diyebilirim. Frankfurt'ta pandeminin ağır koşullarına rağmen dün akşam merkez istasyon önünde bir açık alan toplantısı gerçekleştiren farklı sol gruplardan temsilciler Gökhan Güneş'in 5 gün içinde maskeli kişilerin işkencesine maruz kaldığını öne sürerek bu işin arkasında kimlerin olduğunun derhal ortaya çıkartılmasını talep ettiler. Konuşmacılar ayrıca Türkiye'de devlet istihbarat birimlerini de yer yer ağır bir dille de suçladılar. Türkçe ve Almanca olmak üzere iki dilde yapılan konuşmalarda Türkiye'de muhalefete yönelik baskılardan da çeşitli örnekler yine iki dilde sergilendi. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını protesto mitingine dönüşen bu etkinliğe Almanya'nın Hessen eyaletinden Sol Parti Eyalet Teşkilatı'ndan temsilciler de destek verdi. Mehmet Canbolat, Toplum24TV, Frankfurt.